Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Samsun'un Çarşamba bölgesinde rent-a-car sektöründeki Türkiye'nin en genç girişimcisiyle sizleri tanıştırmak istiyorum. Emrah Özden yanımda.
Bu sektöre girişim on yıldan beri bu sektörün içindeyim ama kendi firmamı açalı iki yıl oldu. Kendi firmamla çarşamba halkına hizmet vermek.
Peki bu araçların e, araç kiralama ve satışından bahsettiniz. Her kitleye hitap edebiliyor musunuz?
Gerek araç alma, gerek araç kiralama, herkesin bütçesine göre yardım ediyoruz.
Yani burada her bütçeye, her kitleye uygun olarak araçların kiralama ve satışında destek oluyorsunuz Çarşamba halkına. Peki hangi araçların kiralama ve satışı var?
Her türlü araçlarımızın kiralama ve satışı vardır müessesemizde. Uygun aracımız mevcuttur. Yeter ki ofisimize gelin, biz her türlü yardımcı oluruz.
Peki bizler araç kiralama ya da satışını yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Araç alırken, araçları kiralarken bizlere önerebileceğiniz e, güzel tavsiyeleriniz var mı?
Öncelikle aracı kiraladığınız müesseseye dikkat etmeniz gerekir. Çünkü bu, bu sektör çok tehlikeli bir sektördür. Bu sektörde aracınızı aldığınız yere çok dikkat etmeniz gerekir. Çünkü bu sektörde çok gayrimeşru iş dönmektedir. E, o yüzden vatandaşımız mahcup olmasın diye, e, maddi sıkıntı çekmesin diye bize tercih etmelerini istiyoruz. Bizim sektörümüzde güven çok önemlidir. O yüzden araç kiraladığınız filolara, şirketlere çok dikkat edin. Güvenebileceğiniz ve sağlam şirketlerden araç kiralayın. Bu işi gayrimeşru yapan çok insan var. El altından kesinlikle araç almayın. Resmi kurumsal yerlerden araç alın. El altından araç verenlerden kesinlikle dediğim gibi almayın. Başınız ağrır.
Kiralama ya da e, satışını yaptığınız araçların kontrolünü sonrasında sağlıyor musunuz?
Satışını yaptığımız araçların ve kiraladığımız araçların eksper raporlarıyla beraber müşterimize teslim ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye. Herhangi bir kaza esasında müşterimizden herhangi bir talep, maddi bir para birimi almıyoruz. Yeni aracını veriyoruz. Kendi kaza aracımızı geri alıp yaptırıyoruz. Araçlarımız rent-a-car kaskoludur. beş bin liraya kadar müşteri karşılar. Araç pert olma durumunda araç, herhangi bir ücret ödemezler. Aracımızı alırız, kendilerine yeni araç tahsil ederiz. Kurumsal olmayan firmalarda araç kiraladığınız zaman iki yüz liralık bir masrafı size bin lira, iki bin lira gibi meyveler çıkartarak sizi dolandırmaya çalışabilirler. Bu yüzden kurumsal firmalardan araç kiralayın.
Evet. Peki siz burada sadece Çarşamba halkına mı bu anlamda hizmet verebiliyorsunuz?
Sadece Çarşamba ve Samsun halkımıza değil, tüm Karadeniz bölgesinde halkımıza hizmet vermekteyim.
Araç kiralama sürecimiz nasıl ilerliyor?
E, saatlik, günlük, haftalık, aylık, yıllık araç verebiliyoruz. Araç takip cihazımız müşterinin olduğu yeri, konumunu gösterir, güvenliğini gösterir. Bundan dolayı müşteriler bizden güvenli bir şekilde araç tahsil ederler. Takip cihazlarımızın mantığı müşterilerimizin herhangi bir durumlarda onlara destek çıkabilmemiz için araçlarımızda takip cihazı vardır.
Yani araç takip sistemimiz e, müşterilerimizin herhangi bir e, zorlu durumda kaldığında onlara destek olmak amaçlı kullandığınız bir sistem.
Bu da sizin güvenilirliğinizi illaki arttırıyor. Araç kiralama ve e, alım satımında biliyorsunuz ki bizler için güven çok önemli. Sizler bu anlamda ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Kesinlikle müşterilerimize açık senet, kapalı senet imzalamıyoruz. Çünkü rentekarcılarda senet yasaktır tamamen. Senet imzalayan şahıslardan kesinlikle araç kiralamasınlar. <clears throat> Size boş senet imzalatmak isteyen şahıslara kesinlikle araç kiralamayın, dolandırılabilirsiniz.
Araç kiralamada hitap ettiğiniz kitleye dikkat ediyor musunuz?
Tabii ki de çok dikkat ediyoruz. Bizden ehliyeti üç yıl olmayan şahıslara kesinlikle araç kiralamıyoruz. Şahıslar, güvenilir şahıslara araç kiralıyoruz. Herkese araç vermiyoruz. Önceliğimiz tabii ki araç kiralarken ailelere araç kiralıyoruz. Memur kısmına. E, tabii ki araç kullanmayı bilen kişilere araç veriyoruz. Aynı zamanda aracı hor kullanmamasına dikkat ediyoruz.
İzleyicilerimizin sizinle daha rahat iletişim kurabilmeleri açısından bir sosyal medya hesabınız var mı?
Her türlü sosyal hesabımız vardır. Çarşamba Özden Rent a Car'dan Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler. İletişim bilgilerimiz orada mevcuttur. Hepinizi bekleriz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için ben size çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm Türkiye halkını güvenli araç kiralaması için ofisimize bekleriz bir çayımızı için.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizleri Türkiye'nin rent-a-car alanında en genç girişimcisi Emrah Özden'le buluşturduk. Kendisine verdiği değerli bilgiler için ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.